Aferin kuzuma, aferin. Harika. Harika, çok güzeldi. Çok güzeldi. Şimdi on sekiz numara dedik bir de. Hatırlıyor musun İpekçim on sekiz numarada sol elimizin nasıl basması gerektiğini ki hatırlıyorsun. Bununla ilgili bir video izlediğimi hatırlıyorum senden. Şimdi sadece sağ elini istiyorum İpekçim. Sol elin biraz dinlensin. Bu İpek bir soru sana. Burada kaça kadar sayıyoruz nota değerlerini her ölçü için? Bak bakalım bir.
Üç.
Aferin sana. Neden üçe kadar sayıyoruz hayatım? Çünkü bu parça kaç kaçlık yazılmış? Üç dörtlük yazılmış. Değil mi kuzum? Her bir ölçü için toplam üç vuruşluk değerimiz, hakkımız var.